Herkese merhabalar arkadaşlar. Garten of Banban 0'ın oynanış fragmanı geldi ve bugün sizlerle beraber bunlara teorilerimizi vereceğiz. Teorilere geçmeden önce aşağıdan bir like'ınızı, bir abonenizi isterim arkadaşlar. Hedefimi 500 abone yapın. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teorilerimize geçelim. Kapı açılıyor. Burada çok zorlu bir bulmacalar var. Oo. Aa! Galiba teorimiz tuttu arkadaşlar. Aa, burası da tutmuştu. Hatta ben orada demiştim bak, Banbalina'yı gösterdiği yerde. Toplulukta gösterilen yerlerdi burası. Kitisaurus. Kapı açılıyor. Kırmızı ışık verdiğine göre tehlikeli bir şey olacak kesin. Bu yaratıklar ne? Abi çok zor bulmacalar var ya. Bunların boyuna göre mi bir şey yapacağız acaba? O ne lan? Bir göz var. O Truflator diye bir karakter vardı hani teaser'da gösterilmişti. Bu eğildi. Kimdi? Banban yukarıya bakıyordu.
You can control it.
Oo, Syringe'in. Banban.
I can control it. I know I can.
Arkadan Banban'ın sesi. Bu ne oğlum? Abi Garten of Banban 0 bizi bekliyor. En büyük bölüm arkadaşlar. İstek listenize ekleyebilirsiniz Steam'de arkadaşlar. Şimdi teorilerimize geçelim. Arkadaşlar işte burası kafa karıştırıcı yerler olabilir. Bakın burada Nabnab, Truflator diye bir mantar diye karakter vardı. Yeni karakter mantar. Burada da Banban, bir de Kitisaurus ve Jester yani Bitter Giggle. Hepsi kapının önünde arkadaşlar. Acaba biz bunu bölümün sonunda mı göreceğiz yoksa ortalarında mı? Kesin burada kovalamacı olacak arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar.
O az önce kapıda açılan kişi neydi? Kapak fotoğrafına baktığımızda arkadaşlar, şimdi ekranlara birazdan gelecek. Kapak fotoğrafında böyle burnunda buharlar çıkıyordu. Sanki boynuzları vardı. Galiba bir keçi karakteri var arkadaşlar. Yeni boss olabilir arkadaşlar. Her neyse, durun bekleyin, sesini kısayım. Yavaştan kapı açılıyor. Ve bakın. Burası sanki biraz bir yere benzetiyor da sanki biz bunu bölümde görmüş müydük diye hatırlıyorum. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Göreceğiz inşallah. Ve elimize baktığımızda drone yok arkadaşlar. Ve drone yerine arkadaşlar kapıyı açan bir sürü anahtar var. Bakın. Burada da givanyum sıvıları var. Burada givanyum sıvılarına olduğuna göre bir şeyler var demek burada. Yani Syringe'ini görmüştük ya acaba. O olabilir mi? Ve burası arkadaşlar, bir bakalım buraya. Burada bir sürü delik var. Acaba o deliklerde yaratık mı çıkacak? Hani Poppy Playtime Chapter 2'de mini Huggy Wuggy'ler vardı ya arkadaşlar. İşte oradan çıkıyorlar, atlıyorlar falan filan. Ya kesin öyle bir şey olmayacak. Burada da sandık var arkadaşlar, görmüyorsanız gösteriyorum şu anda size. Burada Garten of Banban 2'ye benzer bir mekan. Burada bir sandık var arkadaşlar. O sandık galiba arkadaşlar bir şeyler toplayıp onun içine atıyoruz. Aynı Chapter 2'de olduğumuz gibi Stinger Fly'nin deniz kabuklarını bulup bir şey koyup anahtar veriyordu. Acaba biz anahtarları biriktirip bazı açılmayan kapıları açabiliriz arkadaşlar. Bence öyle olabilir. Bu arada dediğim gibi dur bekleyin ha. Burada yeşil bir şey var. Yeşil küçük uzaylı. Aynı Garten of Banban 6'da hani Syringe'in lollipoplarını bulma yeri vardı ya arkadaşlar. İşte orada iki uzaylı var, babamızı gördünüz mü diye. İşte onlara biraz benziyor ama küçük değiller. Orta boylarda. Bir de gülüyorlar. Ama Garten of Banban 7'dekiler de uzaylılar benziyorlar. Hem o küçük hem Zoopius'ları da var. Şu anda yani burada da kaktüsler var. Acaba kaktüsler ne için acaba? Bunları büyütmemiz mi lazım acaba? Ya bence kesin bunları büyütmemiz lazım. Eğer büyütmezse kesin burada çıkan şunlar bize saldırabilir diye düşünüyorum.
Buradan bir devam edelim. İşte arkadaşlar, elimizdeki bu karakter yani mantar. Elimizde bakın çevirdiğimizde bize ışık saçıyor. Bak ben burada demiştim. Bize bir konuda yardım edecek demiştim arkadaşlar. Işık saçacak, bize yardım edecek ya. Karanlıklarda ışık saçabilir. Çünkü belki bu bölümde de Naughty Ones'ları görebiliriz. Devam edelim. Kapı yavaştan açılıyor. Kırmızı ışık verdiğinde arkadaşlar, kırmızı ışık bazen tehlikeyi andırıyor. Bir de alarmları da andırıyor. Bir de başka her şeyi de andırabiliyor arkadaşlar. Case 7. Aa arkadaşlar, tespit edebiliyorlar. Yani neydi? Dava mıydı neydi? Neydi? Case miydi? Bir şeyler işte arkadaşlar. Kaç gündür Garten of Banban oynamıyoruz diye unuttum da arkadaşlar. Vakaydı galiba, vaka. Vaka 7 arkadaşlar. Vaka 7 Banbaleena. Bakın. Bekleyin. Burada buna bakınca yani bir şey tıklayınca Vaka 7 yani Banbaleena. Ben demiştim arkadaşlar bir teori videosunda hani Garten of Banban 0 1. Teaser'ı yayınlayınca hani Banban ve Naplab'ın bebek versiyonları vardı ya arkadaşlar, orada çıkmıştı. Hatta bir keresinde demiştim. Bunların da çocuk versiyonları da olacak dedim. Burada ne yapacağız? Bu taşlara çok benziyor. Hani yeşil uzaylılar gibi, hani kaktüslerin orasında yukarıda bir uzaylı vardı. Buradan da Banban bize bakıyor. Belki burada bir yerde o duracak. Yani aynı Garten of Banban bölümlerdeki gibi öyle duracak yani. Bize hiç yardım etmeyecek. Yani <clears throat> bakın bir şey fark ettim. Bu anahtardan sadece bir tanesi var. Galiba biz bu halkayı alacağız. Ve anahtarlardan birkaç tanesini buraya koyacağız. Burada galiba bir bulmacalar var ama ne olacak bilmiyorum. Bir şeyler olacak. Bölümde çıkınca öğreneceğiz. Buraya bakacağız. Bakın burada mantarlar var. Ya galiba burası Truflator'un yani mantar şeklinde karakterin olduğu yani yaşadığı yere de benziyor. Bakın burada delikler var, ışıklar saçıyor. Kesin biz buralara falan girmeyeceğiz arkadaşlar. Buradan bir yaratıklar falan çıkacak. Yaratıklara karşı hayatta kalmaya çalışacağız.
Burada da arkadaşlar kutuplarda hani gösterilen yerler vardı ya, işte aynı. Sanki içeriye baktığınızda tahta benzer, hani okul tahtaları vardı ya arkadaşlar, işte onlara benzer bir şey var. Gene Banbaleena bize bir ders mi öğretecek yoksa Banbaleena bize iyi mi yoksa düşman olarak mı? İlk gördüğünde bize saldırır ama Banban onu engelleyecek. Devam edelim buradan. İşte buraya geldiğimizde ama Kittysaurus var burada. Ama Kittysaurus çok tatlı. Bunlar çok tatlı. Her neyse, konumuz o değil. Burada Kittysaurus var. Bize dost gibi, o bize dost gibi yardım edecek arkadaşlar. Belki bölümde dostumuz olacak. Çünkü bölüm 4'te bize saldırıyordu hatırlıyorsam Garten of Banban 4'te. Bakın burada gidiyoruz. Kapı yavaştan açılıyor arkadaşlar. Karakterlerimiz oraya bakıyor. Kırmızı ışıklar veriyor. Ve Banban yukarıya bakıyor. Ama neden yukarıya bakıyor? Yoksa endişe, panikleme bir şeyler var. Ve burada da ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakın burada küçükten büyüğe kadar ilerliyor arkadaşlar. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hop böyle falan gidiyor arkadaşlar. Ve Banban yukarıya çok fazla bakıyor ve iki göz. Hani kapak fotoğrafında gösterildiği gibi. Kapak fotoğrafındaki aynı şey. Hatta bir gönderi paylaşmıştı YouTube toplulukta. Bir şey paylaşmıştı Euphoric Brothers. Bazı kapılar kapanacak bir şekilde tasarlanmış mıydı neydi? Bir şeydi arkadaşlar. İşte burada galiba sonda olabilecek. Yani Garten of Banban teorileri gelecek demiştim arkadaşlar. İşte kapak fotoğrafında gördüğümüz kek bu karakter arkadaşlar, o karakter. Keçi karakter arkadaşlar. Keçiye de çok benziyor arkadaşlar kapak fotoğrafında eğer gördüyseniz. Keçi karakter. Yeni boss'umuz o olabilir arkadaşlar. Kaçma sahnesi olacak. Belki bunlar bizim için kendilerini feda edebilir bunlardan biri. Ya Nabnab ya bu. Adını unuttum. Turflatör müydü neydi? Banban, Kittysaurus veya Beater Giggle yani Jester. Bakın bu korkudan hemen yatıyor arkadaşlar. Banban yukarıya odaklanmış. Aa abi. Sadece bu yer değil, bu yer değil. Hepsi aynı. Bakın şu karlı yer, adalar falan filan her şey var arkadaşlar. Aynı bölümler olmayacak ama farklı bölümler de yerler de olacak, mekanlar da olacak arkadaşlar. Banban yavaştan yukarıya bakıyor. Ve bakın çok değişik bir karakter. Göz bebekleri bile yok arkadaşlar.
Arkadaşlar yani Garten of Banban 0 büyük bir bölüm olacak yani. Bakın burunlarında da şey çıktı. Buhar çıktı. Banban yukarıdan yavaşça bakıyor. Karanlık ekran ve Syringen. Syringen arkadaşlar. Bir teoride şey demiştim arkadaşlar. Bunları Syringen yapmış demişti. Bakın. Syringen tutuyor onu. Ve Banban yavaştan şeytana falan dönüşüyor arkadaşlar. Bakın dili büyüyor ama dişleri yok. Bir de boynuzları yok. Gözleri beyaz. Zaten bölümde aynı. Dıştan tatlı ama yavaştan şeytan oluyor. Ve burada kükrüyor, yani bağırıyor. Ve Garten of Banban 0. Yani arkadaşlar ne desem bilmiyorum. Büyük bir bölüm bizi bekliyor. Yani hatta demiştim bir teoride bunları Syringen yapmış. Acaba biz bunu bulmaca yaparken bir kapı açılır, o camdan Syringe'ını göreceğiz. Bir şeyler olacak, bir şeyler olacak. Sonra da o şeytan Banban'ı üstümüze salacak. Biz de oradan kaçacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bazı YouTuber'cılar oynuyor ya, ben sizin için o YouTuber'cıların oynadığı şeyleri oynamayacağım, izlemeyeceğim. Direkt oyunu direkt oynayacağım yani diğer YouTuber'lara bakmayacağım. YouTuber'lar hani oynuyordu ya. İşte o gün izlemeyeceğim. Direkt oynayacağız arkadaşlar. Daha çıkış tarihi belli olmadı. Çıkış tarihi belli olunca canlı yayını açıp oynayacağız arkadaşlar. Yani büyük bir bölüm bizi bekliyor. Hatta Garten of Banban 8 ve 5'e de teorilerimiz vardı. İşte onları da çok yakında çözeceğiz arkadaşlar. Burada ne dediğini anlamadım. Ben altyazıda çevireceğim arkadaşlar. Bakın yavaştan Banban şeytana dönüşüyor. Arkada ateşler oluyor. Syringen bir deney yapıyor. Ve Banban'ı bize üstümüze salabilir. Bakın bu bağırıyor ya. Acaba burada kovalamaca sahnesi olacak mı diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar bak uzun bir bölüm, yani kısa trailer olmasına rağmen, bir dakikalık olmasına rağmen yani çok heyecan verici arkadaşlar. Eğer siz de buna bakmak istiyorsanız, yani Garten of Banban 0'a bakmak istiyorsanız açıklamada bıraktığım istek listenize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer böyle bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu tarz teori videoları istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan abone olup like atın ve bildirimleri açın. İlk atılan yorumlarda siz haberdar olursunuz. Yani ilk video geldiğinde siz haberdar oluyorsunuz. İlk yorumu siz atıyorsunuz. Ve ilk atan yorumu ben sabitleyeceğim. Ve kalp atacağım. Sözümü veriyorum. O yüzden biz bir sonraki teorilerde görüşürüz. Hoşça kalın.